Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Muhterem dinleyiciler, bugünkü konumuz Hazreti Peygamberimize yapılan iftiralara cevap. Misyonerler, müsteşrikler, hatta bunların bir papaları Muhammed beşeriyete bir şey getirmemiştir, sadece kılıç getirmiştir diyorlar. Ve tabii ki bununla beraber bu genel bir suçlamadır. Diğer konularda bin dört yüz senedir hiç kimsenin ayıplayamadığı noktaları da şubuhat olarak iftira ve yalanlarla İslam'ı, Peygamberimizi ayıplamaya kalkışıyorlar. Şimdi bu genel noktaya ben cevap vereceğim. Muhammed beşeriyete hayırlı bir şey getirmemiştir, sadece kılıç getirmiştir noktasına cevap veriyorum. Ve bu cevabı da Muhammed'in getirdiklerinden olacaktır. Ve bakalım o getirdiklerinde hayır var mıdır, yok mudur? Ben şöyle başlayayım. Genel olarak topladığım bilgileri bir sayfaya aktarmışım. iki yüz otuz üç sayfa görülüyor şimdiye kadar. Sırasıyla Kur'an sonra hadislerden okuyup soracağım. Ve bakalım Muhammed hayır mı getirmiş, şer mi getirmiş? Şimdi Allahu Teala'nın Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği ayetlerden bir tanesine değinelim mesela. Bakara suresi kırk iki ila kırk dördüncü ayet okuyorum. Böyle rastgele ayetleri bakalım ne göreceğiz. Allahu Teala ne diyor? وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Siz bilerek hakkı batıla karıştırmayın. Hakkı da gizlemeyin diyor. Öyle diyor. Muhammed'in getirdiği talimatta, öğretilerde bu. Peki bu kısmını cevaplayın. Ve soruyorum. Burada Allah'ın veya Muhammed'in getirdikleri öğretilerde insanlara ve bilhusus kendini beğenmişlere, burada göreceğimiz gibi bu genellikle ehli kitabın bilginlerine ve öğretmenlerine hitap ediyor. Yani burnu havada, biz her şeyi biliyoruz, kitap elimizde, diğerleri bir şey bilmez, hak ve hakikat bizdedir diyenlere. Ne diyor? Hakkı batıla karıştırmayın, hakkı da gizlemeyin diyor. Peki ben burada soruyorum. Muhammed'i ayıplayanlar, insanların hakkı gizlemesini eleştiren bir yerde ayıplanacak bir şey var mıdır? Biz beşer olarak, insan olarak ortak ilkelerimiz ve fitri kanunumuza göre, vicdanımıza göre, adaletimize göre, insaniyetimize göre, bu güzel ilkelerimize göre burada ayıplanacak bir şey var mıdır? Bakın, hakkı batıla karıştırıp hakkı örtenler çok tehlikeli şeyler yapıyorlar. İnsanlara zarar veriyorlar. İnsanların haklarına tecavüz ediyorlar ve adaleti yerine getiremiyorlar. Birleşmiş Milletler bile dünyanın polisi, mahkemesi, kanunu olduğunu, ba- dünyanın babası olduğunu, mazlumların haklarını koruyacağını diye kurulmuş bir kurumu ve herkesin müracaat edeceği bir kurum olan Birleşmiş Milletler bile görüyoruz ki dünyada hakkı batıla karıştırıyor, hakkı da örtüyor, gizliyor ve zalimlerin yanında yer alıyor. Mazlumları korumuyor. Onun içindir ki hak peygamberin, hak Allah'tan getirdiği hak Kur'an işte onları uyarıyor. Hakkı batıla karıştırmayın, hakkı da gizlemeyin diyor. Peki burada ayıplanacak bir şeyiniz var mı? Haydi Muhammed bunu getirmiş. Buyurun. Ayetin devamında ne diyor? Ve akimus salah. Namazı kılın diyor. Peki bunda ne fayda vardır diyecekler. Birileri diyecek. Bana ne? Biz de diyoruz ki sen yapmazsan yapma. Ama bilmen lazım ki namazda daha önceki peygamberlerin de getirdikleri namazlar vardır ve bunların ittifak ediyoruz ki namaz nefsi terbiye eder.
Gururu kırar. İnsanı adaletli kılar, merhametli kılar ve kötülükten men eder. Muhammed bunu getirmiş, kötü mü getirmiş? Sonra şöyle devam ediyor. Zekatı ödeyin diyor. Zekat nedir? Zenginlerin mallarından fakirlere verecekleri bir kısım yardımlardır. Bunun genel olarak yüzde iki buçuk mallardan, hasatlardan da, hayvanlardan da değişik olabiliyor. Önemli olan, prensip olan, olan zekatı ödemek lazım. Zenginlerin fakirlere yapması gereken yardımı. Allahu Teala bunu ne diyor? Bunu farz kılıyor. Ödeyeceksin diyor. Peki bunun yararı nedir? Bunun yararı şu. Eğer zenginler fakirlere yardım etmezse, fakirler zor duruma, durumda kalırsa ve onların müşküllerine, problemlerine çözüm bulunmazsa, o muhtaç insan, o fakir insan ne yapabilir? Hepimizin bildiği gibi ya ihtiyacı olan malını satacak, çocuğunu da okutamayacak, doğru dürüst yemek yiyemeyecek, kriminal işler yapacak, insan öldürebilir, organlarını satanları gördük, her türlü kötülüğü gördük, hırsızlık gördük. Ve toplum fesada uğrar, huzur kalmaz. Ve görüyoruz ki birçok ülkede hırsızlıklar, kapkaççılıklar bunlardan yaşanmıyor. İnsanlar güven içinde, huzur içinde yaşayamıyor. Onun için Allahu Teala hak Allah'ın hak peygambere gönderdiği bu hak ayetleri, bu hak öğretileri burada ne yapıyor? İnsanların maslahatı, barışı, güzel yaşamları için gönderdikleri bu talimatı siz bunun neresini ayıplayabiliyorsunuz? İşte zekat verilirse, bir zengin fakire zekat verirse, o fakir onu haset edeceğine, malına musallat olmaya kalkışacağına, onun çocuğunu karşı, kaçırıp fidye alacağına, kötülük düşüneceğine ne yapacak? O zenginin malı daha da fazla artsın, bana zekat versin diye dua edecektir. Ve memnun olacak ve haset etmeyecektir. İşte bu öğretilerde ayıplayacağınız bir taraf var mı? Muhammed hayır getirmedi diyenler buyursun cevap versin.
Allahu Teala bu ayetin devamında اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنْفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Siz insanlara iyilik yapmayı emredip de kendinizi unutuyorsunuz. Akıllarınız yok mudur? Bunu dediğim gibi o burnu havada, kitap bizdedir, her şeyi biz biliriz, Allah'ın seçilmiş halkı biziz, bilenler biziz ve onların tabiaları olanlar da bunu söylüyor. Şimdi bu ayette ayıplayacağınız bir şey var mı? Buyurun. Biz tabii ki diyebiliyoruz ki gidin başınızı bin duvara çarpın. Cevaplama mecburiyetimiz de yok. Çünkü hakkın bizde olduğunu biliyoruz. Ama soruyoruz ve diyaloğa çağırıyoruz ve hakikatları size gösteriyoruz ve diyoruz ki siz batıl üzeresiniz, haksızlık ve zulüm üzeresiniz. Onun için sakin sakin güzel bir şekilde soruyoruz. Gel arkadaş, sen neden bunları söylüyorsun? Buyur cevapla bakayım. Bunda ayıplanacak bir şey var mıdır? Muhammed bunu getirmiş. Daha da devam edeceğiz. Ben sadece denizde bir nokta, bir damla getirmişim daha şimdiye kadar. Peki. Devam ediyoruz. Mesela bir ayet daha. Ne diyor? Allahu Teala Muhammed'e şöyle emrediyor ve bunu gönderiyor. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene. Bakın. Allah ne diyor? Allah'ın yoluna hikmet ve güzellikle davet et. İyilikle çağır. Bakın televizyon kanallarında ve real hayatta parlamenterler bile, aydın kişileriz diye iddia edenler bile, medeniyeti, medeniyet bizdedir, Müslümanlar gericidir, bir şey bilmezdi, bilmezler diyenler bile nasıl rezil ve rüsva olduklarını, nasıl birbirine karşı küfürleri, hakaretleri, kavgaları, gürültülerini yaptıklarını gördük. Bunlar bunu yaparken Allahu Teala bin dört yüz sene önce Muhammed'e bunları gönderiyor. Muhammed bunu göster- gö- bunu getirmiş. Bakın. Adaleti, insan hakları, medeniyeti ve güzelliği insanlara öğretiyor. Nasıl diyalog yapacaklarını, nasıl konuşacaklarını gösteriyor. Hikmet ve güzellikle.
Dinledin, yaparsan yaparsın, sen nasıl istersen. Yapmazsan da senin, senin bileceğin iş. Zorlama yoktur. Zaten Kur'an'da bir ayet vardır ki la ikraha fi'd-din diyor, dinde zorlama yoktur diyor. İşte bu. Bunun ayıplanacak bir tarafı var mıdır? Devam ediyoruz. Ayetin devamı şu. وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Onlarla en güzel şekilde konuş diyor. Sanki ayetin tekrarı gibi bir şey. İnne rabbeke huve a'lemu bimen dalla an sebilihi ve huve a'lemu bil muhtedin. Senin Rabbin kimin dalalete uğradığını, kimin hak yoluna, hak yolunu bulduğunu kendi biliyor. Peki bundan daha güzel bir şey var mıdır? Bunun ayıplanacak bir tarafı var mıdır? Muhammed'in getirdikleri şeylerden bir tanesi bu. Bu ayet. Peki devam ediyoruz. Mesela bir ayet daha söyleyeyim. O da böyle sıradan gelmiş. Devam ediyor. Allahu Teala ne diyor? Muhammed'e şöyle bir ihbar ediyor. وَاِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ اِنَّ اللّٰهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Ali İmran suresi kırk iki. Peki birileri diyecek ki bunda ne var, ne işimiz var? Mesela Allahu Teala diyor ki ey Meryem, melekler melekler şöyle dediler. Ey Meryem, Allahu Teala seni dünya kadınlarının üstünde seçti ve seni temiz kıldı. E bize ne? Bunda ne fayda var diyecek, diyecekler. Şunu derim. Muhammed dünyavi olsaydı, dünyavi bir, bir beşer olsaydı, bir insan olsaydı, bunun yazmasını imkansız idi. Bunu yazması imkansız idi. Neden? Çünkü biliyoruz ki bütün dünyeviler ne yapıyorlar? Diğerlerinin güzelliklerinin gölgesinde kalmaması için ve diğerleri daha üstün görünmesin diye ne yaparlar? Diğerlerinin tarihini kötülerler veya silerler. Küçük kalmamaları için. Ama biz görüyoruz ki burada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Müslüman kadınları demiyor. Anasını bile yüceltmiyor. Kimi yüceltiyor? Meryem radıyallahu anh'a. Peki neden?
Neden dünyevi olsaydı bunu yapar mıydı? Neden o da benim annem en güzel kadınlardır dememiş? Neden Meryem'in tarihini silmeye kalkmamış? İsa'nın e, e, tarihini silmeye kalkmamış? Neden? Çünkü o hak peygamberdir. Allah, hak Allah'tan getirdiği hak öğretilerdir. Onun için, onun için kendisi dört kere takriben ismi geçerken Hazreti İsa'nın otuz üç kere Kur'an'da adı geçiyor ve en güzel şekilde zikrediliyor. Hazreti e, Musa'nın yüz, yüz yirmi kere sanırım, şimdi kafamda tutmuyorum, bakmadım. yüz yirmi kere sanırım adı geçmiştir. Hazreti Meryem'in otuz üç kere ismi geçmiştir ve en güzel şekilde anılmıştır. Hazreti Meryem Hristiyanlarda bile, Yahudilerde zaten zinayla töhmet edilmiş, İncil'de bile. Talmud'da bile daha en kötü şekilde töhmet altına bırakılıyor. Hakaret ediliyor. Ama İslam'da en güzel şekilde zikrediliyor. Paulus bile Galatya üç on üçte ne diyor? İsa bizim için lanet oldu diyor. Lanetimizi kaldırdı diyor. Buyurun. Başka bir metin de şu. İncil'de İsa'nın adına şöyle bir şey geçiyor. Sözde İsa, benden önce gelenler hepsi soyguncu ve hırsızdır diyor. Buyurun. İsa aleyhisselam bütün peygamberlere hırsız diyor. Daha önce gelenler hepsi hırsız diyor. Hristiyanların kitabında. Ama Kur'an'da ne olarak geçiyor? İslam'da ne olarak geçiyor? En güzel peygamberlerden biri. Ak güneş gibi. Ak. Peki. Neden neden bunu söylüyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Neden bunu söylüyor? Bu ayeti neden okudum size? Eğer dünyevi olsaydı ve hayır getirmeseydi bunu yazmaz idi. Ama insanlara hakkı gösteriyor. Adaleti gösteriyor. Irkçılığı kaldırıyor. İnsaniyetin kardeşçe olduğunu söylüyor. Herkesin hakkı hak almasını gösteren bir dini getirmiş. Bunun neresini ayıplayacaksınız? Buyurun. Ayıplanacak bir tarafı var mı? Bunların papalarının biri ne diyor? Muhammed beşeriyete hayır bir şey getirmemiş, sadece kılıç getirmiş diyor. Demişti. E biz de o papaya diyoruz ki, arkadaş gel bakalım. Kur'an'da bir tane kılıç kelimesini göster bakayım.
Ama ben sana senin kitabından dört yüz kırk beş kere kılıç kelimesini göstereyim. Hamilelerin karınlarını kılıçla deşin diyen bir ayet de var. Buna ayet diyoruz. Öyle olsun. Ayet diyorsunuz. Peki Muhammed'in getirdiği bu güzel öğretileri, insaniyete, beşeriyete yararlı olan bu okuduğum ayetlerde ayıplayacağınız bir şey var mıdır? Peki neden? Neden ayıplıyorsunuz? Neden bunu söylüyorsunuz, iftira ediyorsunuz? Allah'ın karşısına durduğunuz zaman ne cevap vereceksiniz? Sizin kitabınızda yetimlerin hakkı diye bir şey var mı? Hayır. Kur'an'da ne diyor? Ara'aytellezî yukezzibu bid-din. Bir ayet daha. Dini yalanlayanı gördün mü? Fezâlikellezî yed'u'l yetim. Hakkını, yetimin hakkını tecavüz eden. Ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin. Miskinin hakkına bile, yiyeceğine bile tecavüz eden. Ellezîne yurâûne ve yemna'ûnel ma'ûn. Riyakar olup hayrı yasaklayanı kötülüyor Kur'an. İşte Muhammed'in getirdiği bunlardır. Kötü insanları kötüyor, kötülüyor. Yetimlere karşı olanlar, şu olanlar, miskinin e, hakkını vermeyenler, riyakarları eleştiriyor. Daha neler göreceğiz neler? Bu sadece denizden bir nokta olarak gösteriyor. Peki burada ayıplayacağınız ne, ne var burada? Hangi ayeti, hangi cümleyi, hangi harfi ayıplayabiliyorsunuz? Güneşin nurunu örtebilir misiniz? Hayır. O nedenle sizi hakka, adalete davet ediyoruz. Bir dahaki bölüme kadar selamu aleyküm diyorum.